Oh, yemeğimi de yedim, karnım doydu, dükkanıma gideyim bari. Dükkanda işler umarım yolunda gidiyordur. Lan bu ne böyle? Dükkanımın kapısı kırılmış lan. Güvenlikler nerede? Hayır olamaz. Sandığım çalınmış. Sandığım yok. Lanet olsun, kim çaldı bu sandığı? Allah kahretsin, dükkanım soyulmuş. Ne yapacağım ben şimdi? Hemen polisi aramam lazım. Çalıyor telefon.
Aa, telefon çalıyor. Galiba ihbar geldi ya. Açayım. Alo, buyurun. Arkadaşlar kimse beni sevmiyor. Kimse benim kanalıma abone olmuyor. Eğer siz beni seviyorsanız ne olur abone olun. Videoya da like atın. Ben sizi çok seviyorum. Hadi videoya devam edelim.
Merhabalar polis bey, ben benzinlik istasyonundan arıyorum. Dükkanıma hırsız girdi. Çabuk buraya gelin.
Ne, dükkanınıza hırsız mı girdi? Hemen oraya geliyoruz. Merak etmeyin siz. Sadece bizi bekleyin.
Ne olur acele edin. Sandığımı çalmışlar. Elmaslarım gitti.
Tamamdır, hemen bir ekip yönlendiriyoruz. Hadi Mahmut, gidiyoruz. İşte dükkan burası. Merhabalar, sizin dükkanınız mı burası?
Evet memur bey, dükkanım soyuldu. Lütfen yardım edin bana. Tüm param gitti.
Tamam kardeşim, merak etme. Dükkanında güvenlik kamerası var mı bakayım senin?
Evet komiserim, tam yukarıda bir tane güvenlik kamerası var.
Kamera varsa tamam kardeşim. Şimdi kameralara bakacağız. Bakalım dükkanını kim soymuş. Sen hiç merak etme, tamam mı? Onu kıskıvrak yakalarız biz.
Komiserim içeride de kameralar var.
Dur bakayım, ben bir bakayım şu olay yerine. Kapıyı kırarak girmişler. Demek ki büyük birisi kardeşim. Büyük birisi girmiş buraya. İçeriye bakalım. Sandığı çaldılar demek ha. Kardeşim orada da güvenlik kameraları var. Tamamdır ya. Biz bu kameralar sayesinde şimdi kameraları inceleyeceğim ve burada kimin girdiğini bulacağım.
Çok teşekkür ederim memur bey. O suçlu kişiyi bulun ve bir daha hiç hapisten çıkarmayın.
Siz hiç merak etmeyin. O suçlu kişi adalet karşısında hesap verecek. Hadi kendinize iyi bakın. Ben gidiyorum şimdi. Suçluyu bulunca size haber veririz.
Komiserim görüntüleri inceledik. Soygunu yapan kişi Tepegöz'müş.
Allah Allah, nasıl olur ya? Benim bildiğim Tepegöz böyle şeyler yapmaz kardeşim. Senin bir yanlışın var galiba.
Hayır komiserim, gerçekten de dükkanı soyan kişi Tepegöz'müş. İnanmıyorsanız kamera görüntülerine siz de bakın.
Allah Allah, inanmıyorum tabii ki ya. Tepegöz böyle kötü birisi değil. O iyi birisi. Hırsızlık yapmaz. Neyse bakayım şu kamera görüntülerine. Allah Allah ya. Gerçekten de Tepegöz dükkanı soyuyor ya. Neden böyle bir şey yapıyor ki? Allah Allah ya. Tepegöz böyle bir şey yapmaz aslında. Neyse ya Mahmut, gerçekten de Tepegöz soygun yapmış. Şimdi hemen ekipleri hazırla ve Tepegöz'lerin evine baskın yapmaya gidiyoruz. Hadi hadi yürüyün.
Ule ule polis sesleri geliyor ya. Ule kesin birisi suç işlenmiştir ha.
Acaba kim suç işledi? Suç işleyenlerin hapse atılması gerekir. Tepegöz etrafın sarıldı.
Tepegöz etrafı sarıldı. Hemen dışarı çık.
Hemen dışarı çık.
Eğer dışarı çıkmazsan biz içeri gireceğiz ve zorla seni dışarı çıkaracağız.
Eğer dışarı çıkmazsan biz içeri gireceğiz ve zorla seni dışarı çıkaracağız.
Ule ule polisler bizim evimize gelmiştir ya. Ule ben suç işlemedim, siz suç mu işlediniz ya?
Ama polisler beni çağırıyor. Ben suç işlemedim ki. Bu son uyarım Tepegöz. Eğer dışarıya çıkmazsan ateş etmek zorunda kalacağız. Çabuk teslim ol. Etrafın sarıldı. Ben bir şey yapmadım. Beni çağırıyorlar. Ben suç işlemedim. Hayır memur bey, bir yanlışlık var. Ben suç işlemedim. Niye beni çağırıyorsunuz? Tepegöz hırsızlık yapmaktan dolayı tutuklusun. Şimdi seni cezaevine göndereceğiz. Anladın mı beni? Memur bey bir yanlışlık var. Ben hırsızlık yapmadım. Ben tüm gün evde oturdum. Tepegöz, ben de senin hırsızlık yapacağını sanmıyorum. Ama gerçekten de kameralara baktık ve hırsızlık yaparken görüntülendi. Ama nasıl olur memur bey, ben yapmadım.
Ule memur bey bir yanlışlık olmuştur ya. Ule benim oğlum hırsızlık yapmamış.
Hayır kardeşim, bir yanlışlık yok. Kameralara baktık, gerçekten de Tepegöz dükkanı soyarken görüntüleniyor. Hemen zorluk çıkartmadan gelmezseniz sizi zorla almak zorunda kalacağız. Arkadaşlar alın bunları, hapse gönderin.
Ule memur bey benim oğlum evde oturmuştur tüm gün ya. Ule hırsızlık yapmamıştır ya.
Evet ben tüm gün evde oturdum. Arkadaşlar ben hırsızlık yapmadım, söyleseniz ya arkadaşlar. Vallahi yapacak bir şey yok kardeşim. Derdinizi karakolda anlatırsınız. Hadi yürüyün bakalım, hapse gidiyorsunuz.
Bir sürü elmas çaldım. <laughs> Tepegöz'ün kılığına girdim ve bir sürü elmas.
Sonunda gelebildin Granny ya. Nerede kaldın? Çok merak ettim. Yapabildin mi soygunu?
Evet, soygunu yaptım, bir sürü elmas çaldım. Tepegöz'ün kılığına girdim ve tüm elmasları getirdim. <laughs>
Tamam Granny, artık eski haline dönebilirsin. Eski haline dön artık. Dönüş.
Tamam, dönüşüyorum eski halime. Al işte dönüştüm. Tepegöz'ün kılığına girerek bir sürü elmas çaldım. Şimdi herkes Tepegöz'ü hırsız sanacak ve onu hapse atacaklar.
Evet Granny, evet karıcığım. Gerçekten de çok iyi bir iş yaptın. Hadi eve gel de elmaslarımızı sayalım. Kaç elmas çaldın göster bakayım elmasları.
İşte çaldığım tüm elmaslar burada. Tam olarak 64 tane elmas çaldım.
Ne 64 elmas mı? Şunları hemen alayım şöyle. Çok iyi bir iş başardın Granny. Şimdi Tepegöz hapse girsin bakalım. Ha ha ha.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada sakın Tepegöz'ün kılığına girdiğimizi ve onu hapse gönderdiğimizi yorumlara yazmayın. Eğer yazarsanız hepinizi öldürürüm lan. Duydunuz mu beni? Sakın bizim öyle bir şeyler yaptığımızı söylemeyin.
Of ya, suçsuz yere hapse giriyorum. Ben hırsızlık yapmadım arkadaşlar, ne olur bana yardım edin. Beni suçsuz yere hapse atıyorlar. Ben aslında iyi biriyim. Hırsızlık yapmadım, o başkasıdır.
Sus bakayım, çok konuşma. Geç bakayım hücrene. Artık hapishaneden hiçbir zaman çıkamayacaksın. Sen hırsızsın.
Hayır ben hırsız değilim. Ne yapacağım ben buradan? Nasıl kurtulacağım? Ben hırsızlık yapmadım. Kesin bana birisi tuzak kurdu.
Of, biri bana yardım etsin, yorumlara yazsınlar. Ben hırsız değilim. Ben hırsızlık yapmam. Hayır. Of, ben buradan çıkmak istiyorum. Ailemi özledim, çocuklarımı özledim. Hayır.
Ben şimdi Tepegöz'ün kılığına gireceğim ve daha fazla soygun yapmaya gideceğim, tamam mı?
Tamam, zaten soygunların hepsi Tepegöz'ün üzerine kalıyor. Biz suçsuz oluyoruz.
Ahaha evet, Tepegöz'le aramızdaki tek fark benim gözüm kırmızı, onunki değil. Bak izle şimdi, dönüşüyorum Tepegöz'e. Gördün mü bak benim gözlerim kırmızı. Umarım anlamazlar gözlerimden.
Evet, gerçekten de gözlerin kırmızı. Tepegöz'ün gözü aslında kahverengiydi.
Neyse zaten kimse fark etmez. Hadi ben hırsızlık yapmaya gidiyorum. Bay bay. Şimdi gidip her yeri soyacağım ve herkes Tepegöz'den şüphelenecek. Benden şüphelenmeyecekler. Benim yerime Tepegöz'ü hapse atacaklar. Ben sahte Tepegöz'üm. Hadi bakalım soyalım, nereyi soysak şöyle. Burayı soyacağım. Ne oluyor bakalım burada? Ver bakalım şu hamburgerleri bana. Nom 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 nom. Kasa nerede? Kasayı soyacağım. Kır şu duvarları. Kır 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 kır. Kasayı alacağım ben. Gelin bakalım paralar nerede? Ver şu kasayı ver.
Hayır olamaz, Tepegöz dükkanı soyuyor. Ama bu Tepegöz'e benzemiyor ki. Tepegöz'ün sesi böyle değildi.
Bana bak sen çok fazla konuşma, tamam mı? Ben gidiyorum şimdi, hadi bakalım.
Allah Allah ya, Tepegöz'ün sesi böyle değil ki. Bu sahte Tepegöz mü acaba? Gözü de kırmızıydı zaten.
İnsanlar benim Tepegöz olmadığımı anlamaya başladılar ya. Ben hemen gideyim şuradan. Acaba şimdi nereyi soysam ya? Şöyle bakayım. Heh, orada A101 var. Orayı soyacağım. Hemen şuraya gireyim de soyayım kimse anlamadan. Kır bakayım. Sığmıyorum lan kocamanım. Ah kırıl kırıl. İşte bu. Giriyorum içeri.
Aa lan dükkanıma hırsız giriyor. Ne olur yapma Tepegöz, ne olur yapma Tepegöz, yapma.
Kırayım şu dükkanı şöyle. Ver bakayım kasayı. Eşyaları şuradan biraz alayım. Buradan havuç alayım bari ya. Kır şunları. Kır kır kır. Ver bakalım. Şöyle.
Hayır Tepegöz, niye dükkanımı soyuyorsun ya? Tepegöz biz dost değil miydik? Aa bu Tepegöz'ün sesine hiç benzemiyor ya. Bu Tepegöz değil sanırım.
Bu Tepegöz değil. Tepegöz'ün sesi böyle değildi. Çok değişikti.
Bu kim o zaman ya? Yeni bir Tepegöz mü geldi şehre ya? Hiç Tepegöz'e benzemiyor bu.
Allah kahretsin, herkes beni fark etmeye başladı ya. Kaçayım bari, Tepegöz olmadığımı anlayacaklar şimdi.
Oğlum bu gen Tepegöz değil mi lan? Lan Tepegöz hapisten mi kaçtı? Ne oldu bu? Nasıl çıktı? Oğlum biz Tepegöz'ü hapse atmamış mıydık? Nasıl çıktı? Baksana gidiyor.
Komiserim galiba Tepegöz hapisten kaçmış. Hemen tekrar yakalayalım onu.
Ulan nasıl kaçmış Tepegöz ya? Hemen hemen arabaları hazırlayın, Tepegöz'ü yakalayalım tekrardan.
Emredersiniz komiserim.
Tepegöz hemen dur, bu bir ihtardır. Hemen dur Tepegöz. Dur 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 dedik sana.
Allah kahretsin, peşime polisler takıldı.
Tepegöz sana dur dedik, eğer durmazsan ateş edeceğiz.
Tamam durdum, ateş etmeyin, ateş etmeyin, durdum.
Allah Allah ya, Tepegöz'ün sesine hiç benzemiyor ya bu. Senin sesine ne oldu Tepegöz? Hapisten mi kaçtın?
Ne hapsi memur bey, ben hapse girmedim ki.
Allah Allah ya kardeşim, senin sesine ne oldu böyle ya? Sen hapishaneden mi kaçtın? Ne yaptın sen? Nasıl çıktın?
Komiserim bu farklı Tepegöz olmasın. Hiç benzemiyor ona. Sesi de benzemiyor. Hem gözleri de kırmızı.
Yok ya, öyle şey mi olur? Bir tane Tepegöz var zaten şehirde. Seni tekrardan hapse götürüyoruz Tepegöz. Yürü bakalım, düş önümüze.
Komiserim bir yanlışlık var, bakın ben hapse girmeyeceğim, ben suç işlemedim ki ya, Allah Allah, karıştırıyorsunuz.
Basbaya hapishaneden kaçmışsın Tepegöz. Yürü bakalım, seni hücrene geri götüreceğiz. Gel bakalım şu. Bekle bakayım, ben odanın kapısını açacağım şimdi. Lan bu ne böyle? E Tepegöz burada. Allah'ım yarabbim, rüya mı görüyorum ya? Tepegöz burada. E burada da var. Ulan hanginiz Tepegözsünüz? Hangisi gerçek? Sen mi? Sen mi? Komiserim ben gerçek Tepegöz'üm. İşte o yalancı Tepegöz. Hırsızlıkları o yaptı. Ben suçsuzum.
Hayır komiserim, ben gerçek Tepegöz'üm ya, görmüyor musunuz, o benim sahtem.
Allah Allah, kafam çok karıştı ya. Bu mu gerçek yoksa bu mu gerçek? Ne yapacağım? Ulan iki tane Tepegöz var. Bir tanesi burada kırmızı gözlü, bir tanesi kahverengi gözlü. Arkadaşlar ne olur yardımınız lazım. Hangisi gerçek Tepegöz? Kahverengi gözlü olan mı? Yoksa kırmızı gözlü olan mı ya? Allah'ım seçemiyorum bir türlü. Hangisi suçlu? Hangisi suçsuz? Arkadaşlar yardımınız lazım. Hangisi gerçekse yorumlara yazın. Kırmızı gözlü olan mı gerçek? Yoksa kahverengi gözlü olan mı? Hangisi gerçek arkadaşlar? Hangisi?